Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Ekşi Sözlük'teki chess.com hakkında yapılmış gönderileri yorumluyorum. Hemen hızlı bir şekilde yorumları geçelim. Birinci yorum 2023 tarihinin 4. ayında yapılmış. Sebebini anlamadığım şekilde mobil app'i ciddi bir gecikmeyle çalışıyor. Bu sebeple bullet oyunlarda oyun zevki kalmıyor. Bu yönüyle bakınız, Lichess'e göre çok eksik ancak maç sonu analiz kısmı harika. Burada da Lichess'ten bir gömlek üstte. Dediği gibi arkadaşlar, analiz kısmında Lichess'ten, chess.com Lichess'ten üstün. Fakat hız konusunda yavaş kalıyor. Bunun nedeni de chess.com arka planda sizin verilerinizi üçüncü şahıslara, şirketlere satıyor. Chess.com ise göndermiyor. Hız farkı buradan kaynaklanıyor. İkisi de bunu kabul ediyor. Profil fotoğrafıma nak koyduğum için banlandım. İnsan bir uyarı mesajı falan atar. Ayıptır, günahtır. Bu arkadaşın yorumuna %100 katılıyorum. Herhangi bir ırkçı bir fotoğraf koymamış. Müstehcen bir fotoğraf da koymamış. Yapılması gereken bir uyarı mesajı gönderip fotoğrafı kaldıracaklar. İkinci bir ihlalde de profil hesabı kapatmaları daha uygun diye düşünüyorum. Şimdi üçüncü gönderiye geçelim. Genelde hileciler banlanma endişesinden dolayı premium almıyor. Aslında chess.com'un yapması gereken tek şey sadece premiumlu oyuncularla eşleşme seçeneği getirmesi. Bu kadar. Hatta sadece premiumlulara özel turnuva modları koyması da iyi olur. Bu sayede önemli ölçüde hilecilerden kurtulmak mümkün olurdu. Tamamen engellemezdi ama azaltırdı. Şu an hile kullananların bana denk gelenlerinin tamamı premium olmayan hesaplardı. 2025 tarihinde yazmış. Arkadaşlar, yarı 50-50 doğruluk payı var. %50 %50. Neden diye soracak olursanız arkadaşın dediği premium, yani şöyle bir oran var. Premium olmayan kullanıcılar daha sık hile yapıyor. Bu bir gerçek. İkincisi de şöyle bir antitez de var. Mesela Chess.com'da Grandmaster'lar, FIDE Master'lar bile hile yapıyor ama oran olarak bu çok küçük. Ben bu arkadaşın dediğine %70 oranında katılıyorum. Çünkü bu zamanda o yani dediğini yapsalardı, bu arkadaşın dediğini yaparlarsa da biraz da ayrımcılık olacağını düşünüyorum. Şimdi diğer gönderiye geçelim. Lichess'te 3 dakikalıkta 1900 elo'lardayken bu sitede 1600'lü elo'lardayım. Lichess'te Bullet'ta 1800 elo'lardayken bu sitede 1500'lerdeyim.
Arada her oyun tipinde 300 elo fark var. Enteresan demiş. 2025'in 7. ayında yapmış. Güncel bir yorum. Arkadaşlar bunun sebebi kısaca size açıklayıp geçeceğim. Karışık bir konu. Ama şuradan kaynaklanıyor. Lichess Glitchgo 2 Elo sistemini kullanıyor. Puanlandırma sistemini kullanıyor. Chess.com ise Glitchgo 1'i kullanıyor. Fark ne diye soracak olursanız Glitchgo 2, Glitchgo 1'den biraz daha geliştirilmiş parametreleri bulunan bir sistem. FIDE'de arkadaşlar Elo sistemini kullanıyor. Direkt Elo 1'i kullanıyor. Ben şimdi bunların hangisinin doğruluk oranları oranlarını yüksekten aşağı doğru sıralayacağım. Ondan sonra bu yorumda geçeceğim. Güzel bir şeye değinmiş arkadaş konuya. Elo sistemi arkadaşlar daha tutarlı. Sonra Glitchgo 1, sonra da Glitchgo 2 bence daha tutarlı diye düşünüyorum. Şimdi diğer yorumlara geçelim. Arda arda 7 kere siyah taraf vererek beni çileden çıkarmış platform. Bu arkadaşlar güncel bir yorum değil. Eskiden eski bir yorum. Eskiden Chess.com'da Lichess'te bu konuda biraz gerideydiler. Şu an ikisi de kendini düzeltmiş bir durumda. Mesela Chess.com'da bu olay şöyle gerçekleşiyor. Siz iki kere üst üste siyah oluyorsunuz. İki kere de üst üste beyaz oluyorsunuz. Bu şekilde akıp gidiyor örüntü. Lichess'te de yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar bir siyah oluyorsunuz, bir beyaz oluyorsunuz. Bu şekilde bu yorumu da geçelim. Şimdi diğer bir yoruma geldik. Arkadaşın kullanıcı ismi Baskit Hadi Nigga. Irkçı bir kullanıcı ismi. Şimdi yorumuna geçelim. Oğlum ben Amerikalı, İngiliz, Alman, Hollandalı, Kanadalı insanlarla versus atmak istiyorum. Yani oynamak istiyorum. Oyun sürekli benim önüme Orta Doğu'daki oyuncular çıkartıyor demiş kısaca. Yani arkadaşlar bunu söylediğince ırkçı bir insan olmuyor. Şahsen ben de bu sorundan müzdaripim ve ben de hani şeyle Orta Doğu'daki Arabistanlı oyuncularla oynamak istemiyorum. Bunu söylediğim için de ırkçı olmuyorum. Bu sorunu nasıl düzeltebilirsiniz? Bu arkadaşın bahsettiği sorunu nasıl düzeltebilirsiniz? Ben kendi adıma konuşmam gerekirse bayrağımı mesela Amerika yapıyorum. Neden? Çünkü Amerika ve yakındaki şeylerle, ülkelerle beni daha çok eşleştiriyor. Bunu fark ettim. Yapmak isterseniz siz de yapabilirsiniz. Bu şekilde bu yorumu da geçiyorum. Ama arkadaş güzel bir konuya değinmiş yani.
Şimdi bu arkadaşa gelelim arkadaşlar. 2021 yılında yorum atmış. Atın kesinlikle filden daha değerli olduğunu görmemi sağlayan ultrasonik satranç uygulaması. Yaklaşık 800 maç yaptım. 1100 elo puanına ulaştım. 800 maçın 400'ünü kazandım. Sabahlara kadar oynadım kimi zaman. Hafta sonu burada arkadaşlar kısaya geçiyorum. Covid zamanında sokağa çıkma yasağında oynamış. Ama dostlar, kesinlikle şunu söyleyebilirim ki at filden çok daha tehlikeli. Tehlikeli. Ne yapacağı belli olmuyor. Fil çok sade. Beyaz karede olan bir fil. Siyah karede olan şaha nokta nokta sene bir şey yapamıyor. Ama at öyle mi? 2L'ye şah vezir sıkıştırıyor. Hop oyun sende. Fil daha değerli diyen gitsin kumda oynasın. Aslında bu yorumu yapan kendi gitsin kumda oynasın. Zaten elosundan da anlaşılıyor 1100 elo. Fazla satrançta gelişmemiş. Çünkü çift filler rakip şahı mat edebilirsiniz ama çift at artı şahınız varsa rakip şahın da başka bir taşı yoksa bile, tek bir taş kalsa bile oyun berabere bitiyor. Bu yüzden arkadaşlar bu yorum yanlış. Ayrıca atlar belli bir mesafeye 2-3 uzak bir mesafeye 2-3 yani köşeden köşeye 2-3 hamlede gidebilirken, 4 hamlede gidebilirken filler tek bir hamlede gidebiliyor. Bu yorumu da geçelim. Mobil uygulamasında 4 kişilik satranç oynatmamaktadır. Gerek olduğunu da düşünmüyorum arkadaşlar. CEO aynı şekilde CEO'larının da benim görüşüme katıldıklarını düşünüyorum. Çünkü gereksiz, zaten mobilde ekran sınırlı. Bunun için ayrıca bir kod yazmaları lazım. Bu zaten internet sitesinde böyle bir varyant var. Kendileri de bu işe pek girmek istemiyorlar mobil tarafında. Şimdi arkadaşlar yorumlar bu kadardı. Bu kadardı. Sizin de bu yorumlar hakkında görüşleriniz varsa videonun yorumlar kısmına görüşlerinizi bırakabilirsiniz. Herkese iyi günler. Videomu beğenip bana destek olabilirsiniz.